Selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli büyüklerimin ellerinden, küçüklerim gözlerinden öperim. Sanal Jüri kanalıma hoş geldiniz. Bak kuş kurbağa ötüyor. Fakat bu çip çip diye bir ses çıkarıyor. Bunlar tufedir arkadaşlar. Yani makbul değil duyduğunuz şu sesler. Yani er meydanda bunları yaparsa direkt elenme sebebidir. Zaten kuş çok dikilmiş. Devamlı vıja düşmüş yani böyle vıj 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 tufe yapıyor yani kuş. Dolayısıyla eğer bu yarışmaya girerse bu kuş tamamen elenir. Bunun şekli de zaten budur yani. Daha fazlasını ötmez. Daha fazlasını da yapmaz yani. Bunun öteceği bu kadardır. Böyle kuşlar beslemezseniz daha iyi olur sizin için. Çünkü hiçbir kıymeti ve esprisi yok yani. Bak buraya kadar iyi. Kurbağalar güzel. Bak ufak bir geçme. Bu kuş aşıyı fazla yemiş. Yani ilaçlanmış mıdır yoksa yeni kuş da çok cömert midir? Pek belli olmaz. Zaten buyurun işte komple derse düştü. Artık dayanamadı hayvancağız. Dersindeki bak şu seslere bakın. Böcek sesi, Ağustos böceği sesi bunlar. Basık sesler. Bence bu çok fazla ilacı yemiş. Bu kendinden geçmiş bu kuş yani. Ne yaptığını bilmiyor yani. Darma duman bir kuş. Yani yapacak bir şey yok yani. Yani bu bir yarışmaya girse veya bir ortama girse dakika bir gol bir olur. Hiç uğraşmayın bu tarz kuşlarla. İki tane iyi makara duydunuz diye bu desende, bu beceride bir kuş beslemek hiç doğru bir şey değil yani. Belki bu videoyu arkadaş utanmasın diye bunu blur hale getirmem lazım. Biraz kapatayım önünü ayağını. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.